Merhaba sevgili sayfa arkadaşlarım. Evet, yılın son artık e, çilek reçelini yapmış bulunuyorum. E, fırsatlar elime geldikçe değerlendirmeye çalışıyorum. Evet. Böyle bir çilek reçeli yaptım arkadaşlar. Çileklerimi aldım. bir kilo üzerinden ben size tarif veriyorum. bir kilo çileğe sekiz yüz gram kadar şeker koymamız gerekiyor. Ve bunu bir gece ıslatıyoruz. Şekerde bırakıyoruz yani. Daha sonra sulanan çileklerimizi ocağımıza koyup kısık ateşte ağır ağır pişiriyoruz. Üzerinde oluşan şöyle köpüklerimizi ala ala e, pişiriyoruz. İneceğine yakın bir yarım limon sıkabiliriz. Evet, böyle pırıl pırıl. Ben e, reçellerimi güneşte de bekletiyorum arkadaşlar. Sıcağı sıcağına kavanozlara koymuyorum. İsteyen koyabilir. Ama ben illa da böyle bir güneşte böyle bir beklesin, rengi şeffaflasın, pırıl pırıl olsun diyerekten şöyle bir güneşte bekletiyorum. İlla da bekletiyorum arkadaşlar. Belki bu benim reçellerimin özelliğidir. Bakın. Sizler de böyle yapabilirsiniz tariflerime uyaraktan. Şimdiden yapmak isteyenlerin ellerine sağlık diyorum. Ve tariflerde e, tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.